Herkese merhaba, ben Selim. Bugün sizlerle Minecraft'ta Badlion serverında PvP atacağız arkadaşlar. 10 el 20 el atacağım, bitecek. Hemen girelim. Şaka yapmıştım tabii ki de. 10-20 elim yok, gördüğünüz gibi 7 7 14. Yani 15 el atmış olacağız toplam. Hepsini harcayacağım. <laughs> Ya da sadece 7 tane el atarım arkadaşlar. Bu arada uzun bir aradan sonra herkese tekrar selam. Niye video geldiğini zaten biliyorsunuz. Evet, Alien Pekliyim. Şöyle onun için sesini biraz kısacağım. Ses geliyor çünkü. Evet, güzel. Ya abi yok böyle bir şey ya arkadaşlar. Adam lavını koydu. Neyse, biz de lavını kapattık. Adam olacaksın. Atabilirsek attık iki tane. Güzel oldu. Arkadaşımızın canı da çok değilmiş zaten. Yanarım, seni öldürürüm. Evet, öldürdük. Fareye banıyorsam da kusura bakmayın arkadaşlar. Öleceğim diye korkuyorum. Neyse. Bugün konumuz yok arkadaşlar. Video atmadım uzun zamandır. Onun için video atıyorum. Yarın da video gelecek arkadaşlar. Eğer kabul ederlerse 4 ve 2 vs 2 ya da 1 vs 1 PvP gelecek. Maraton gibi bir şey olacak. Ben, Melihcan, Furkan ve hepsinin kanalları açıklama kısmında bulabileceksiniz. Tabii ki gelince video. Eğer kabul ederlerse güzel olur. Arkadaş da öldü zaten. What the f... Heh, öl. Evet, öldü. Bunu da aldık. Hemen öbür elimize geçelim. Badlion çekelim. İşte Badlion çekelim. Tövbe tövbe. Bu VSC çekelim hemen. Evet. Dik vurduk. Şu an 2'de 2'de 2 yaptık. Hiç yenilmedik yani. Adam öyle bok atıyor ki. Yeter bu kadar. Evet, adamın da canı az, benim de canım az. Golden Apple diyelim.
Ya abi sen Golden Apple yemesen diyorum. Yeter bence bu kadar Golden Apple. Abi böyle tryhard oynayanlarım var ya ben. Buradan tryhard oynayanları sesleniyorum. Her zaman tabii. Arada sırada ben de tryhard oynuyorum. Böyle hep tryhard oynayıp da adam kesenler tam bir. Onlar kendilerinin ne olduğunu biliyor zaten. Abi tryhard niye oynuyorsunuz ya? Burada ama canını azaltıp kaçıp Golden Apple yemek yine mi dalmak? Mal mısınız abi siz ya? Yemin ediyorum malsınız ya. Al işte. Lav koydum. Kabul etmedi. Öl böyle. Bayağı. Neyse. Ukrayna leftimiz bitince videoyu da bitirelim biz arkadaşlar iyisi. Bir tane de SG atarız. SG atarız yani. SG deyip duruyorum ben de. SG derken PvP SG arkadaşlar. Normal Survival Games'e girersem şimdi bayağı uzun video olur. Hem de video kalitesi düşük olursa gerçekten kusura bakmayın arkadaşlar. Elimden geleni yapmaya çalışıyorum ama bilgisayarım kasmıyor. Bunu da çekerken biraz kasıyor. Ama olsun yani. Video çekebiliyorum en azından. What the f... Ya abi ya yapma ya yapma ya. Al işte böyle tryhard oynayanlarım ben. Abi adam kaçıyor. Golden Apple yiyor. Sonra yine dalıyor. Yemin ediyorum bıktım ya. Abi ya. Senin suyunu kapatmaz mıyım oğlum ben? Hadi bir tane daha su koy lan. Hadi adamsan bir tane daha koy. Adamsan bir tane daha suyunu koy. Bak yakacağım seni. Koysana hadi adamsan. Hay. Ben senin ok atışını.
Öl lan artık. Gerizekalı Golden Apple yemeye çalışıyor. Bu da tryhardcıydı ama oynamayı bilmiyordu. Gerizekalı. Neyse, yapacak bir şey yok. Buradaki tüm Türk arkadaşlara selam yolluyorum. O da Türktü büyük ihtimal. Evet, Türktü. Tamam. Ağamsın. İyi oynuyorsun ama tryhard oynamaktan vazgeç yani. Habire tryhard oynarsam ay hurdacı geçiyor ya Allah. Ses gelirse kusura bakmayın gerçekten arkadaşlar. Öl yani. Öl öl öl. Heh, öldü. Bir kalp. Oh. Adam harbiden malcı oynuyordu. Ben neye girdim? Ben neye girdim? Diamond girdim. Çık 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 çık. Heh. Tık tık o. Diamond'da zaten iki kişi varmış. Şimdi girselerdi bir saat uğraşırdım. Neyse, bu son elimiz olsun arkadaşlar. Gerçekten. Sabahtan bir video çekmeye çalışıyorum. Bundan sonra Survival Games gelir Furkan'dan. Başka diyeceğim bir şey yok. Şu adamı da kesmeye çalışacağım. Adam oltacı çıktı ya. Uf. Ya abi blok içi ya. Şu blok içileri hiç sevmiyorum ya. Bir tane SG atalım arkadaşlar. Bu son olsun. Gerçi ben de yoruldum. Sabahtan beri video çıkartmaya çalışıyorum. Bu anca çıktı. Bundan sonra bir tane daha video gelir. Survival Games. O iyi olur. Da tam da vuruyor bu da. Ha. Oğlum senin oklan canını. Oo. Öl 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 öl. Öldün öldün kardeşim. Öldün. Daha dayanmaya çalışma. Evet, öldü. Evet. Şeyimiz bitti, rankımız. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Ve bye bye. Yok lan. Bu eli de atalım. Sonra bitirelim. Evet. Adam silver. Biz silver kaçırız ki.
You rating, the rating. Biz silver 4. Aynen biz silver 4'üz. Silver 5 adam. Evet. Nerede lan? What the f... Evet öldürdük. Evet öldü. Arkadaş öldü. Neyse arkadaşlar, daha fazla böyle video istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Özellikle like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bye. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye bye.